Ey sevgili, en sevgili, uzatma dünya sürgünümü. Bu niyazın sahibi e, şair Sezai Karakoç bu fani dünyadan ebedi aleme irtihal etti. E, on altı Kasım'da bu dünyadaki sürgününü e, tamamlamış oldu. Kendisinden sadece bir şair olarak değil, bir düşünce adamı, bir eylem adamı olarak da söz etmemiz mümkün. E, kendisinin bir partisi de vardı, Diriliş Partisi vardı e, Nagihan Hocam. E, aslında çok hani e, söylemişler, demişler ki işte siz e, fikir adamısınız, niye böyle şeyler, hani parti marti filan, e, şairsiniz, e, kurulun tahtınıza filan. O da demiş ki ben hani e, bir rivayete göre Kanuni zamanında yaşamadım, bir rivayete göre de e, Hasan e, işte Harun Reşit zamanında yaşamadım. Bu devrin e, her alanda mücadele edecek insanlara ihtiyaç var diye bir e, şey söylemiş kendisi. E, tabii ki e, bütün Türkiye onu e, özellikle sosyal medyada e, şiirleriyle, şiirlerinden parçalarla e, uğurladı. E, kendisine bu şekliyle vefa gösterilmiş oldu. Şehzade başında e, şiirlerinden birinin geçtiği, neredeyse bir vasiyet olarak kabul edilebileceği Şehzadebaşı Camii'nin haziresinde de e, ebedi yolculuğuna uğurlanmış oldu. Ben e, cenaze namazına katılma imkanım oldu kendisine.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. E, tabii ki bu kadar neredeyse e, hem hayatını hem e, işte e, ölümünü, ölüm duygusu çünkü şiirlerinde yabancı değil. E, neredeyse bu dünyanın bir tamamlayıcısı olarak görülüyor. E, genç yaşta birçok e, sevenini, e, okurunu bir araya getirdi. E, şiir gibi bir hayat, şiirleri gibi bir hayat, yaşadığı gibi yazan, yazdığı gibi yaşayan bir insan olarak kendisine e, ahiret yurdunda e, saadetler diliyoruz. E, eminiz ki bu dünyadan e, ahiret yurduna doğru e, yolculuğuna e, çıkmış oldu. Kendisine Allah'tan e, rahmet diliyoruz. Sevenlerine, tüm ülkemize, e, şiirini sevenlere, kendisini sevenlere, her şeyini sevenlere de e, sabır diliyoruz. Allah rahmet eylesin.